Merhaba arkadaşlar, merhabalar. Nasılsınız? Günaydınlar. Resulcum günaydın. Hoş geldin Resul Rene. Günaydın yavrum. Andi, Maya hoş geldiniz. Merhabalar. Arkadaşlar sıkıntılı bir gün yaşıyorum. İşte burası bir Almanya, biliyorsunuz durumları. Oğlum gel Kaşmir seni de görsünler. Gel kucağıma Resul görsün. Gel kucağıma çık. Canlarım, bebeklerim, hayat çok zor. Geldiğimden beri Almanya'da mücadele ediyorum. İşte Almanya'da çalışmadan sanatçı da gelsen, az solist de gelsen arkadaşlar çalışıp bir yerde kağıtlı görünmen lazım. Çalışınca aldığın parayı tek yaşayınca bir Steuer denilen bir olay var. Kesiyorlar. İnsanlara yani ne elin para görüyor ne yüzün para görüyor. Tek başına hayatla mücadele edince çok zorluklarla karşılaşıyorsunuz. Ben bunları tek başımla bir hayvansever olarak ve Türkiye'deki hayvanlara da yardım ederek, arkadaşlarıma da yardımlar ederek çalıştığım halde para yetiştiremedim arkadaşlar. Zor durumlarda kaldım ve bu yüzden birçok kişi bana küstü. Birçok kişi benden kontağını kesti. Benim geçmişimle ilgili, sevgilimle ilgili kötü kötü canlı yayınlar yaptılar. Halbuki bilmediler ki benim burada zor durumda olduğumu, para yardım edemediğimi kimse anlamadı beni. Evet. Bilgecim hoş geldin canım, merhabalar. Kimse beni anlamadı ve hala da kimse anlamak istemiyor. Yani yavrumla kavruluyorum. Kuşlarım, köpüşlerim ve Zümrüt Cansel. Evet. Bir yerden bir destek almazsan, bir kişiden bir olay görmezsen ne yaparsın arkadaşlar bir bayan olarak? Ben bir bayanım, bayan hüviyeti taşıyorum, kadınım. Kadın haklarım var. Avrupa'da böyle şeyler zaten saygısızlık. Kimse kimseye eğer insan erkek kılığında bile olsa eğer homoseksüel pasifse ona da bir burada Frau deniliyor, bayan diye hitap ediliyor. Çünkü ruhu kadın olan kişilere Avrupa'da bayan olarak hitap ediliyor ki benim kadın hüviyetim var, bayan olduğu bağlanıyor. Ben bayan olduğum ara sıra reklama giriyor kesiyor. Ben bayan olduğum halde, kadın hüviyetim olduğu halde kalkıp benim eski arkadaşlarım beni gündeme getirdi, rezil ettiler. Herkese kötü reklamı yaptılar ama bunun yanı sıra çok değerli genç bir yetenek çocuğumuz da Kalktı beni çok güzel eski ismimle, yeni ismimle, geçmişimle dört dörtlük, geçmişimde de ilk çocukluğumda da bu halde de dört dörtlük zümrüt ruhu taşıdığımı, kadın ruhu taşıdığımı, bebek gibi bayan olduğumu, çok güzel görevimi, kadınlık görevimi yaptığımı dile getirdi. Teşekkür ediyorum o çocuğa da buradan tekrar beni Instagram'larda herkese güzel bir şekilde tanıttığı için sahnemi, kişiliğimi, vücudumu, her şeyimi. Evet arkadaşlar, sıkıştım biraz, zor durumlarda kaldım. Birkaç kişiye deneme yaptım maddi yönümden. Sıkıştım arkadaşlar. Burada bir yıllık bir yok çevre bilmem bahçe parası alıyorlar oturduğum binadan. Yok bilmem şey parası, çöp parası. Yok bahçeye ben inmiyorum bile. Bütün gün bahçenin affedersin içine ediyorlar. Bütün çor çocuk korona var demiyorlar. Bahçe sanki düğün salonu gibi. Çekeyim koyayım şuraya. Bütün Yugoslav, Türk, Bulgar bizim bahçe dolu. Kocaman bahçe, dört köşe kafes gibi. Bütün etraf dört köşe evlerle çevrili. Orta bahçe binaları. Ve burası korona falan demiyorlar. Herkes bahçemizde dolu. Ben bunların arasına kıt kanat ara sıra gidiyorum. Orada ablam var. Uğruyorum yanlarına. İnmiyorum bile ve bunun için benden yıllık para aldılar. Bir sürü para ödedim. Sıkıştım çünkü benim gelirim çok az ve bu yetmiyor gibi şimdi bana elektrik, su, gaz parası bir Rechnung, yani Rechnung demek bir fatura daha gönderdiler. Kime avuç açtıysam, kimden yardım beklediysem, kime aradıysam hiç kimseden yardım eli uzanmadı bana. Benim çok az bir bilet param var. O bilet paramı kullanıyorum. Türkiye'ye gitmem lazım. Orada da ablam hasta yatalak. Ve nasıl gideceğim şimdi Türkiye'ye? Bu parayı da buraya yatır ben ne yapacağım? Bilet param yok, bilmem neyim yok. Sıkıştım yani, insanlık hali. En yakın dostlarıma çağrıda bulundum. Bir kahvemi doldurayım geliyorum arkadaşlar. Kahve şekersiz olmuş, tadını alamadım. Arkadaşlar sıkıştım, insanlık hali. Borç yiyen kesesinden yer. Benim kimse, benim ailem var. En azından ailemden alırım. Destek alırım. Bir yerden alır. Ödemeler yaparım. Zaten zor durumda onlar da yardımcı oldu. Yani bir şeylerden bir şeyler olur. Benim kimseye borcum harcım kalmaz.
Ne yazık ki Avrupa'da, Almanya gibi yerde hiç kreditim yok. Hiç kredim yok. Ne para çekebiliyorum, ne kimseden borç isteyebiliyorum, ne bir şey yapıyorum. Allah razı olsun. Burada bir tane bir firma var, uçak firması. Bana abla al git dedi biletini, gelince ödersin dedi. O adamcağıza da bu sefer ne oldu? Yeğenim para yolladı. Bileti iptal ettik. O adama da o bilet iptal olduğu için ceza benden 100 eurosunu düştü, 250 euro biletten. 150'sini ödedim. 100 euro borcum kaldı gitmediğim halde. Yani onlar da sorun değil. Zaten giderken onlardan bilet alın. Onlar öyle bir insan değil. Beni seviyorlar. Yani demek istedim arkadaşlar, ben niye, kiminle, ne için arkadaşlık yapıyorum? Neden lüzumsuz, gereksiz insanlara boyun eğip görüşüyorum? Soruyorum ben herkese yardım ederken, kedilere, köpeklere, insanlara, zor durumda olanlara yardım ederken, neden ben zor durumdayken kimse bana 3 kuruş yardımda bulunmuyor? Ben bunu çok merak ediyorum. Bakın ben arkadaşıma para yollamadım. Kalktı benim geçmiş, yok isimli kişi, yok bu kişi de isimli olduysa gitsin mahkemeye versin. Hepinizden takır takır tazminat alsın. Zaten paranız yok. Mecburen hapis yatacaksınız. Yani bu yoklukta bir de hapis olaylar var. Çünkü tazminatta o parayı ödemek zorundasın. Paran yoksa hapishanede yatarsınız. O yüzden kimse kimsenin hakkına tecavüz edip isim vererek kötü konuşma şeyine sahip değil. Fakat benim arkadaşlarım verdiler. Benim Laçoluk isimde, Gacılık isimde verdikleri için elimde çok güzel deliller oldu. Eski ismimi vermeselerdi, birisi uyanık sadece ismimi verdi, soyadını vermiyorum dedi. Ama öbürü hem geçmiş ismi verip hem de yeni ismimin başını söyleyince açık verdi bir tanesi. Oradan yola gireceğim tabii ki ben onlar hakkında. Evet. Bakalım bir daha benimle ilgili, geçmişimle ilgili konuşabiliyorlar mı? Benim sevmediğim kişiler. Sadece Kıvancın dışında hiç kimse benimle ilgili canlı yayın yapamadı. Kıvancı çok seviyorum, çok tatlı. Zaten kalbim Kıvancımla, çocuğumla, manevi evladım. Evet aşkım, hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Kişi var burada benim elimde. Sahtekar olarak. Evet, Almanya'da sahtekar, zamanlı boş zamanlı benimle işte böyle hani boş zamanlı benle muhabbette geçiren gereksiz kişiler var. Yani her şey menfaat olmuş, her şey kaşerlik olmuş. Türkiye'de öyle diyorlar şimdi. En azından gene de bir dostun olur Türkiye'de be. Bu kadar da değildir artık ya Türkiye. İnanmıyorum. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Eli kolu boş geldiniz. Sana hayranım Cenk Cumhur, ben de sana. Görüşelim hayatım, sık sık yazışalım.
Birbirinizin fikirlerini tartışalım, görüşelim. Evet arkadaşlar, şimdi bana gelen yıllık bu şey için kimse inanmadığı için ben burada bir canlı yayın açtım. Zor durumlarda kaldım arkadaşlar. Mecburen rat deniliyor. Taksitlere böldüreceğim, bir şeyler yapacağım. Çırpınacağım. Artık yüzüm tutmuyor ailemden de bir şeyler istemeye. Sıkıştım, zor durumda kaldım çocuklar. Biletler de çok pahalı. Bir de gidiyorsun 15 gün karantinada kalıyorsun. Ne demek bu ya? Zaten biz 15 günlüğüne gidiyorum ben. Kuş değil bir papağan, anam papağan gibi bunlar. Konuşturmuyorlar beni benim kuşlar. Hasancım hoş geldin. Kastamonulu hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldiniz canlarım. Böyle güzel kuşlar olamaz. O ötüyorlar, çok güzel ötüyorlar. Semih hoş geldin. Hoş geldiniz, hoş geldiniz bebeklerim. Böyle işte biraz dedim canlı yayın açayım bakayım kimler gelecek, dostlarımdan kimler var diye. Ben böyle ara sıra sıkılınca açıyorum arkadaşlar. Gruplara girip de bizim trans kızların bu gevezeliklerini dinlemektense böyle daha güzel oluyor. Kimisi geliyor, kimisi gelmiyor. Yani hiç olmasa burada normal insanlar, normal muhabbetler edebiliyorum. Evet, saçım da güzel uzamış arkadaşlar. Böyle canlarım. Böyle kısa bir canlı yayına gireyim dedim. Bakayım herkesin işi gücü var tabii ki. Haklısınız. Gelen giden de pek az. O zaman herkese teşekkür ediyorum. Neşeli olmadığım için, biraz problemin olduğu için neşeli şarkı söyleyecek de halde değilim. Zaten camlar da açık. İnşallah iyi bir anımda tekrar bir araya geliriz sevgili hayranlarım, sevgili takipçilerim. Hepinizi seviyorum. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar. Sağ olun. Konuşacak çok şey var. Çok kötü insanlarla arkadaşlık yapıyorum. Konuşulacak çok kötü şeyler var. Ama konuşmaya gerek duymuyorum. Herkese Allah'a havale ediyorum. Herkese Allah'a havale ediyorum. Sırf menfaat için benimle samimi olanları kınıyorum. Bunun dışında gerçek dostlarımı özlüyorum. Neredeler? Çok zor tabii ki. Tabii gittikçe de yaşlanıyoruz. Daha da kötü günler gelecek. Hatta bugün hayranlarımdan birkaç kişiden maddi destek bekledim beni özelden. Dediler ki biz seni tanımıyoruz Zümrüt Hanım. Nasıl bir şey olur? Hani dilenci gibi millete derken ben dilenci gibi oldum yani. Bu aralar sıkıştım arkadaşlar. Özür dilerim herkesten. Evet Semih'cim çok tatlısın. Hoş geldin. Hasan Bey söyledim.
Cenk Cumhur hoş geldin. Yardımcı olalım. Ben hani ortaya avucumu açıp da para istemem Cenk'ciğim. İsteyenler bana yazabilir Messenger'dan. Biraz sıkıştım. Hani benim 145 euro, 150 euroluk bir faturam geldi. Hani yanımdaki bilet param oraya yatı var, yok değil. Yanımda bir bilet param var. Onu verirsem, biletler bu sene çok pahalı arkadaşlar. Ben burada köpeklerle zor durumda kalacağım diye sıkıştım. Hatta hayvanseverlerden Sevim Arıkan'a yollayacaktım. Ona da yollayamıyorum. Kusura bakmasın. Çünkü benim Türkiye'ye gitmem lazım. Ancak oradan yapabilirsem yapacağım. Anladınız mı? Zor durumda kaldım. Ama şurada bir tek yardımcı olalım. Bir kişi yazmış. Cenk Cumhur. Canım, Avrupa'da beni o kadar seven dostlarım var ki utanmaları lazım bunların. Bunların bana bunu teklif etmeleri gerekirken bir de aa orada param var. Ya bir uçak bilet param var ki yeğenimin verdiği bir. Ona gözlükler. Onu harca, nereye gideceksin? Türkiye'ye. Ya Türkiye'ye gitme olur mu? Gitmek zorundayım. Ablam hasta benim. Ablamı kaybedeceğim. Bir şey olsa bir de ablamı göremiyorum arkadaşlar. Kaç senedir Almanya'dayım. Anneme hasret gittim ben Avrupa yüzünden. Annemi kaybettim, cenazesine bile gidemedim. Şimdi ablamı da kaybedeceğim. Onu da göremeyeceğim. Ne diyeyim arkadaşlar, ne diyebilirim ya? Görüntünün önemli, ruhen ne hissediyorsan olay bitmiştir. Sema Nur, Sema Nur. Çok kişiler var. Sayfamda çok kaliteli kişiler var. Teşekkür ediyorum, gurur duyuyorum. Ben de bazı gençlerimize yardım etmek istiyorum. Hani isim vermeyeceğim. Bazı kişiler Avrupa'ya gelmek istiyor. Yardım edemiyorum. Hala Türkiye'den de evliyim. Ben de bu kişilere gerekli desteği veremiyorum diye üzülüyorum. Hala bir şeyler yapmak, mücadele vermek, hayvanseverlere, gençlere güzel örnek olmak için bir şeyler yapmak istiyorum arkadaşlar. Yapamayınca da depresyona giriyorum. Gayet normal. Teşekkür ediyorum efendim. Evet aşkım. Feyiz katıldı. Sultanıma. Yerim ben seni Cenk Cumhur'unu. Teşekkür ederim aşkım. Ya hani bir biletim olsa, bir yerden biletim ayarlansa ben buradaki parayı yani şey yapabilirim. Rahatlıkla bilet paramı başka borçlarıma şuraya buraya yatırabilirim. İşte bilet olayına bakalım nasıl yapacağız. Tekrar olmasa tekrar yeğenime avuç açacağım. Evet, avuç açtım göklere diyerekten okuyacağız inşallah. Yine neşeli günlere döneceğim. Ama dostumu düşmanıma sınır koymak istiyorum. Almanya'da çok yalnız, tek başıma mücadele ettiğimi bilmem gerekiyor.
Türkiye'de şimdi sanatçı sanatçı olmuş, düştüysen ama düşenler için konuşuyorum. Sanatçı olan kızlar, lubunya, gay, trans olan kızlar, hayat kadın olan kızlar, kadınlar zor duruma düştüğü zaman, yaşlandığı zaman ne oluyor? Kimse tarafından istenilmiyor, kimseden destek görmüyor. Güzelliğin varken herkes yapıyor, bunu biliyor zaten herkes. Ama gene de Türkiye'mizde bir acıma hissi var. Burada arkadaşlar, burada hiç kimseden bir destek yok. Allah korusun başına bir şey gelsen seni sevenler de çekiliyorlar hemen kenara, yok oluyorlar. Mahsus bir şey bahane edip kayboluyorlar ortadan. Burası bir çok acayip. Anlıyor musun yani? Çok çok yani buna ben anlam veremiyorum. Bu konu hakkında tartışma yapamıyorum. Yani hele benim gibi ha öyle olan bir hanımlar burada olduğu zaman Almanya'da gene Türkiye'de bir acıma hissi var. Yardımlaşma var. Para topluyorlar falan, bak neler yaptılar birici. Bu Avrupa'da bu da yok arkadaşlar. Hükümet yardım ediyor deyip çekiyor. Hükümet sana bir de yıllık 2 kat fatura gönderiyor. Yiyecek paran da kalmıyor ortada. Sıkışıyorsun burada ayağın böyle. Bunu da senden affedersin bilmem ne yapa ne yapa bu paraları da alıyorlar. Onun için Avrupa'ya gelmek istiyorsun, gelin ama buranın kötülüklerini kötü yönlerde görün. Bence Türkiye'de isminizi muhafaza edip isimli olmaya çalışın derim ben. Bence hiç özenmeyin. Sıkıştım ben, çok zorunda kaldım bir bayan olarak burada. Evet arkadaşlar. Söyleyeceğim bu kadar. Sıkıştığım için bir canlı yayın yapayım. Almanya'da olan dostlarım utansın diye yaptım. Zaten istemeden canlı yayıma katıldı bir tanesi. İsim yok. Allah'a havale ediyorum. Böyle günlerde beni desteklemeyen kötü kalpli insanları. Herkesi seviyorum. Mutluyum. Kaç gündür canlı yayın yapıyorum mutluyum mutluyum diye. Bu mutluluğumu öldürmek, beni çökertmek, bitirmek isteyenleri de kınıyorum. Kınıyorum onları. Evet, bir sürü arkadaşlık göndermekten bir sürü beyler var. Ben ne yapayım Allah'ım? Hangisini alayım? Gereksiz sayfamı doldurdular. Facebook'um dolu. Nereye alayım? Ben bu kadar arka alamıyorum. Gereksiz insanlar sayfamda güzel messenger, güzel haberler, sahneler, o menajerler bilmem haber verince hepsi geliyorlar. En ufak yaralı parmağım bir şey olduğunda işemiyorlar. Hepsi kaçıyorlar. Boşu boşuna sayfamı işgal eden lüzumsuz, gereksiz beyler, hanımlar var. 100 kere dedim. Siz kendiniz gidin, ben çıkarmayayım dedim.
Anlamıyorlar. Boşu boşuna sayfamda duruyor işte öyle. Gelinlik, süs gelinlikli gibi. Acaba hangi dedikoduyu alayım? Acaba Zümrüt Cansel ne yapmış? Ne öğrenebilirim diye benden. Ama yine de kötü örnek olmayacağım. Yine de kendimi ispatlayacağım sizlere. Çünkü ben bitmedim, ölmedim, yaşıyorum, ayaktayım. Evet, Yahya Bozkurt demiş. Hoş geldin bebeğim. Hoş geldin Gülcan, hoş geldin Gülcan. Gülcan, ich habe ein bisschen Problem, Jahresrechnung gekommen. Ich habe ein bisschen Geldproblem, Gülcan. Kannst du helfen zu mir ein bisschen, Schatz? Ich habe Jahresrechnung, komm ein bisschen, ich habe Geldproblem. Ich habe keine genug Geld. Ich habe viel Stress, Gülcan. Ich liebe dich, du bist nett. Letztes Mal auch zu mir einmal 100 Euro gegeben sie. Vielen Dank, Gülcan. Ich möchte Türkei gehen, leider keine Ticketkarte, viel Strom und Gas, Geld gekommen, Rechnung gekommen zu mir. Ich habe viel passiert, viel Problem. Vielleicht helfen ein bisschen zu mir, ich bin glücklich, liebe Leute. Welche Leute möchte helfen mir? Messenger schreiben bitte. Mach mal, machen Messenger helfen. Hier eine Trans, leider keine helfen zu mir, eine kennen. Aber danke dir, vielleicht sind sie immer helfen zu mir, sind sie nette Frau. Dankeschön, Dankeschön Leute. Ya canım. Gülcan diye benim manevi kızım var. Çok iyi bir insan. Bir gün benim evime gelmişti. Bana gel böyle Almanya'da devamlı zor durumda olanlara para Rechnung yollatıyorlar. Ben de ödememek için, ödemezsen elektriğin suyun kesilir, oturursun evde. Suyu kesemiyorlar da herhalde elektriği kesiyorlar. Evet arkadaşlar. Lamba yakarım. Yaz geldi vallahi, anasını satayım. Vallahi löküste otururum. Keserse kessinler. Lamba şey yakarım. Akşam olunca zaten 10'da uyuyorum. Anlıyor musun? Artık şey yakarım ben de, mum yakarım. Ne olacak? Canlı yayın yapar, mum yakarım, utansın. Canlı yayın da yapamam. İnternet de gidecek. O kötü işte. Tam sıkılacağım. Böyle arkadaşlar. Bisschen Problem, immer Problem, immer Problem. Immer, immer, immer. Ben yaşamak için mücadele veriyorum. Evet, herkesi seviyorum. Vielen Dank benim canlı yayınıma geldiğiniz için herkese vielen, vielen Dankeschön. Çok herkese teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Beni destekleyen dostlarıma, arkadaşlarıma, sayfamda kalanlara teşekkür ediyorum. Evet canlarım. Bye. Tschüss. Ufak bir derdimi dile getireyim. Burada böyle mücadeleyle her şey oluyor. Ayakta durabiliyoruz ki ben de diğer canlara, hayvanlarımıza destek verebileyim arkadaşlar. Herkesi seviyorum. Herkese selamlar.
Tschüss, bye, auf Wiedersehen.